Aga.
Dostum hepiniz lanet videoya hoş geldiniz. Dostum bugün agalardan Devran'la dostum ne oynuyoruz? Survival Games oynuyoruz.
Hayır hayır, Bedwars.
Dostum Bedwars oynuyoruz. Lanet. Dostum neredesin?
Dostum arkaya gel. Madenleri al gel. Sen de gel.
Yatağımız nerede aga? Yatağımız nerede aga?
Orada. Şurada şurada bak. Karşıda.
Dostum pembe bir yatağımız var. Lanet.
Nadir bu arada.
Pembe nadir mi?
Yani şey, bende skin'i var onun direkt.
Wow. Dostum bu adamda pembe yatak skini var. Aga biz neden pembe takımız?
Sarıyız aga.
Sarı mıyız biz?
Aynen.
Bu arada nasıl şey kaç mesela zırhlar, bloklar. Mesela zırh kaç şey aga?
Zırhın var da. Aga onlara bak.
40 demir.
Aynen. Şu yatağı 2 dakika kaba taslak kapatalım. Yan tarafa ben gidiyorum. Sen de blok yap yün.
Aga şey falan nasıl? Diamond falan yazıyor. Diamond falan nasıl buluyoruz?
Aga bulma değil, zümrüt de alıyorsun onu. Ortada zümrüt spamlıyor. Oradan öyle öyle kasıyorsun yani.
Ha. Kaç zümrüde aga? Kaç zümrüde veriyor?
3 zümrüt bir tane diamond kılıç ediyor. Yani öyle sap.
La birinin yatağı
Benim bloğum yetmedi. Bloğum yetmedi gel.
Blok mu alayım?
Aynen çabuk gel ama adam üstüme yol yapıyor.
Aga şimdi blok. Dostum 16 tane aldım geliyorum. Neredesin?
Dostum adama intihar vuruşu yaptım.
Dostum öldün mü?
Yani bir şey olmaz. Tekrar doğarım, intihar vuruşu yaptım da. Sen şey yap yani.
Bloklar kırılıyor mu? Bloklar kırılıyor.
Kırılıyor.
Aa, kırılıyor. Lanet. O zaman bu adamların yolunu kırıyorum. Dostum adam geliyor.
Aga kırma, ben geliyorum bekle. Patlatacağız onları şimdi.
Aga çabuk ol. Lavoko geliyor aga.
TNT alayım da.
Aga yatağın üstünü bence kapla. Bu ipneler gelecek bak ha, benden söylemesi.
Aga şu an bu kadar yapabiliyoruz. Ortadan zümrüt alıp obsidyen yaparım ben. Sen niye kırıyorsun ki?
Aga gelmesin diye kırıyorum ama. Neyse. Aga ben gidiyorum o zaman.
Niye? Gitme gitme, gel gel.
Gitmeyeyim mi?
Gitme. Beraber dalacağız aga adamlara.
Aga yatakları nerede bunların aga? Yatakları nerede?
Tahtayla kapatmışlar.
Yatakları nerede? Tahtayla mı kapatmışlar?
Bak TNT koydum. Kır aga. Kırdım.
Helal be.
Öldür aga adamını. Adamını öldür aga. Öldür.
Öldür aga, öldü aga.
Tamam. Bak bunları aldık mesela şu an.
Aga 70. Lan bizim yatak.
Adam mı geliyor?
Bilmiyorum.
Yo, sıkıntı yok. Sıkıntı yok aga.
Aga gelirse bizim yatağı koruyan var mı?
Yok. Ama risk alarak oynayacağız yani bak. Şimdi ben...
Aga biz ikimiz miyiz? 4 kişilik değil mi bu?
Evet. Yok, ikilik bu.
Aga bu biraz zor olacak o zaman. Lan az daha düşüyordum.
Şimdi bak oyunda diamond spawn oluyor. Bunlar craft edilmiyor ama. Şey yapılıyor.
Tamam.
Büyü basıyoruz kendimize. Ben onları alayım. Büyü basacağım şimdi.
Tamam. Tamam aga.
Bende şimdi 100 tane şey var. Bir şey çekeyim ben.
Aga Iron bayağı lazım olacak. Şey Iron Golem alalım. Iron Golem oyunda God bildiğin ya.
Wow. Iron Golem.
Çok işe yarıyor. Spawn ediyorsun istediğin yere.
Allah Allah.
Aynen. Yumurtası geliyor direkt.
Aga şey nerede spawn oluyordu? Yenileme alın. Üretici çılgın bir şey. Diamond nerede spawn oluyor?
Tam ortada bak gel ben yaptım.
Aldın mı Diamond?
Aldım da bastım ben mesela. Kılıcın büyülü, zırhın da büyülü. Bak buradayım.
Benim kılıcım var lan. Tahta kılıç var bende.
Bir de keşke zincir set yapmasaydın ya.
Aga ilk başta böyle yani. Ne yapalım? Fakir Fakir
Bak ben iron çektim mesela. Pembeler geliyor.
Aga 12 altın bir şey veriyor. 12 altın istiyor. Oğlum ben çekebiliyorum. Wow dostum demir şey çektim. Lanet. Aga demir şey çektim ben.
Güzel aga. Adam geliyor. Pembe bize geliyor haberin olsun. Koru ben arkasına saldıracağım onu.
Lan pembe gelmiş oğlum. Lan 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 öldürecek.
Hı hı.
Aga öldürdü. La yatağı.
Öldürdüm aga sıkıntı yok. Sıkıntı yok öldürdüm.
Helal aga. Lan oha baştan mı başlıyorum ölünce?
Hı hı.
Oğlum her şeyi kaybettim lan.
Neyin vardı?
Diamond kılıç falan vardı. Diamond set vardı.
Diamond kılıç mı vardı?
Ay ay şey aman demir kılıç var demir. Dostum agalar bazen yanılıyor.
Kanka <laughs> setin duruyor.
Hani nerede lan?
<laughs> Şunları al. 2, 3, 4, 5, 6. Al kendine kılıç yap. Setin üstünde şu an ya. Set gitmiyor. Merak etme.
Aa iyiymiş lan. Dostum agalar bazen şaşırabiliyor arkadaşlar. Dostum yatağımız kırıldı diye korktum bir an.
Umarım.
Aga yatağımızı şeyle kaplayalım.
Aga ben iyiyim ya. Korkma. Obsidian.
Obsidian'la kaplayalım aga.
Ortaya gitmemiz lazım aga onun için.
Allah Allah. Tahtayla kaplayalım aga o zaman. Birkaç kat tahtayla kaplasak da olur lan aslında.
Yani gerek var mı o kadar?
Aga bunu hızlandırabiliyoruz mu ya?
Evet.
Nasıl?
Diamond'la.
Asiktir.
Üretici var ya orada.
Aga her şeyde diamond'la ya.
Yapacak bir şey yok aga.
Aga bence bu oyunu alırız, ne diyorsun?
Nasip. Allah nasip ederse.
İnşallah aga. Bu arada üst tarafı niye şey lan? Demir alamıyorum. Sadece alt taraf demir. Lan lan biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Nasıl yani? Aga kırmış adam biliyor musun? Ölme ölme <laughs> dur. Ölmedin değil mi? Gel dalalım aga ikimiz.
Aga yemek alsaydık.
Dur gitme. Gel geri gel. Kalsın burada. Yemeğe ne gerek var ya?
Aga ölürüz yani.
Açlık. Açlık yok.
Kalp yenileniyor mu kendi kendine?
Aynen.
Aga şimdi ne bakacağız biz?
Aga ben base'den çıkıyordum. Sen niye gelmedin ki?
Ne yapmaya gidiyorsun aga sen? Lan ok atıyor lavuk.
Ben atıyorum ya.
Ha.
Aga bak düştüm ben öldüm ya.
Öldün mü?
Aynen. Keşke gelseydim.
Aga sen kötü yaptın şimdi bak. Beni mi izliyorsun? Ne yapıyorsun şu an? 12 altın.
Aynen izliyorum ben.
Dostum altın düşmüyor. Ben aga save kalsam burada böyle.
Ben öldüm aga izliyorum şu an. He seni mi gözetleyeyim?
Aga save kalsam ben burada böyle. Ne olur? Ne yaptın ha?
Ha videonun sonuna kadar mı? Aga zaten şey oluyor ya. İlla gelip buluyor bak adam geliyor mesela.
Aga o zaman intihar görevi yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bir altın daha alan hadi. Lan geldi lavuk. Dostum sana kötü bir haberim var. Lanet olası agalar bu oyunu kazanacak dostum.
<laughs> Dostum.
Ananı sikeyim ya.
Kanka ya, öyle, taktikleri yavaş yavaş öğreneceksin ya. Mesela yol yaparken blok yapacaksın falan.
Dostum agalardan Umut bu oyunu ilk defa oynuyor. Doğru. Uf, aga ne yap?
Bizim Semih Oviye falan gelse aslında
Ha. Semih Hovi'ye gelse kazanırız aga.
iyi bir takım çıkartırız da.
Slayer ve Semih Hovi'ye gelse.
Aga öyle.
Aga şimdi ne oluyor? Yeniden mi başladık biz?
Gel çabuk. Aynen çabuk geri gel. Şey ikimiz aynı anda alabiliyoruz bunlardan. Mesela 4 tane veriyorsa sana 4 tane veriyor bana da böyle yapıyor.
O iyiymiş lan. Aga hadi bu eli alıyoruz aga. Aga tahtayla kaplayalım şunu ya.
Altın istiyor da altın lazım oluyor ilk başta. Ama sen bilirsin.
Tahta altın mı istiyor?
Aynen.
O zaman gerek yok aga.
4 4 altın galiba bakayım. Aynen. 16 tane veriyor bir de.
O iyiymiş lan. Yeter. Birkaç kat altınla kaplasak aga onu.
Şu an bitti mesela.
Ortaya mı gitsek lan?
Ortaya değil de ilk başta yanımızdaki adama gidelim. Ben blok alayım 64 tane aldım. Gel beni takip et. Adamlar geliyor bak bizden önce yol yapıyorlar.
<clears throat> Aga bir demir set çekeydik ya.
Aga onu bekleyemeyiz adam geliyor. Adam gelince haber versene.
Aga ben bizim yatağı mı kursam? Lan ne oldu? Dostum adam geldi, adam geldi.
Gördüm aga.
Dostum lanet. Ne yapıyorsun? Lanet olsun. Dostum adam üstümüze yol yapıyor.
Yapsın aga.
Aga sen bu oyunu iyi biliyorsun anlaşılan.
Bak Ben gidiyorum onların basaya.
Bu bizim aga bu da bizim basaya geliyor ama.
Bizim basada sen varsın aga, ben güveniyorum sana.
Aga bence çok da güvenme. Çabuk ol o zaman. Çabuk patlat yataklarını.
Patlattım. Kaçış yapıyorum.
Patlattın mı kırmızı takımı?
Aynen. Aynen.
Çabuk aga çabuk. Bu kırmızı lavuk bize geliyor lan.
Aga koru az da ben halledeceğim onu.
Aga ben yatağın yanına gidiyorum aga ben.
Tamamdır.
Dostum agalardan Umut yatağı koruyacak. Helal be.
Dostum adamı düşürdüm.
Dostum helal.
Sıra diğer kafirde.
Aga full safe mi kalsak ya? Oyunun sonuna kadar.
Sıkıcı oluyor ya. Hiç gerek yok.
Sıkıcı mı oluyor? Çektim çektim. Dostum agalardan Umut yatağımızı koruyor.
Dostum Umut'a teşekkür borçluyuz.
Dostum aynen öyle. Bu arada balta alsam kılıçtan iyi olmaz mı?
Yok. Bu sürümde kılıçlar daha iyi ya.
Allah Allah.
1 8 9 olması lazım. Bir iron set çekeyim ya.
Aga ben çektim iron setimi. Demir kılıcımı da çektim aga. Ortaya mı? Ben ortaya gitsem mi lan?
Ya ay, oradan yol yapma, bekle. Ben buradan yapalım. Bizim basaya direkt ulaşmasın yani. Anladın mı?
Aga lavuklar orada bu arada fena diamond kazdı ha, ben söyleyeyim sana.
Kazmak değil aga, direkt spawn oluyor kendisi ya.
Tamam işte kastı diyecektim, yanlışlıkla kazdı dedim aga.
Ha. Dostum agalar yanılabiliyor.
Aga gel. Dostum agalar bazen yanılıyor. Sana güveniyoruz aga, sen diamond al gel. Ben bilmiyorum o işleri.
Aldım aga. Basıyorum zırha, kılıca.
Ben burada yatağımızı sevliyorum. Dostum.
Bastım.
Agalardan Umut ok aldı. Biri gelirse onu Uhud savaşçısı gibi oklayacak.
Bruh. <laughs> Dostum Habil'in evde bruh demesi yasaklanmış, ne düşünüyorsun?
Dostum bu çok epik.
<laughs> Aga 4, 8, 10, 16 tane zümrütüm olacak yakında.
Wow. Bir diamond 16 zümrüt mü ediyor?
Obsidyenle yok aga şey gösteririm mantığını. Mesela Diamond set 6 zümrüt ediyor.
Ha.
Obsidyenle kapatalım ama biz.
Oğlum sadece bizim yatak mı kaldı?
Yok. Var bayağı.
Kaç kişi, kaç tane yatak var şu an?
4.
Oğlum bayağı kırıldı deminden beri.
Hı hı. Aga bayağı takım var zaten ya. Öyle bakma sen ama.
Dostum lanet şunu almaya ne dersin artık? Salak adam. Aga 16'dan fazla taş alamıyor mu ya?
Alabiliyorsun. Paran yetmemiştir. Aga kapatma bu arada.
Dostum yatağımızı seviliyorum.
Dur obsidyenle kapatayım sonra üstüne kapatırsın sen.
Aga ortaya gideyim mi?
Sen bilirsin.
Aga gideceğim. Agalardan umut risk alacak.
Bir şey kaybetmiyorsun ya gidince.
Bu arada benim bloğum yok.
Dostum geri dön basaya geri dön adamlar geliyor.
Dostum geliyor. Nerede lan? Nerede? Oklayayım onları. Neredeler?
Bak yeşilli yanda hemen. Basenin yanında.
Gel bakayım. Salak yeşilli. Buraya gelebileceğini mi sanıyorsun?
Aga gelse de bir şey olmaz artık ya. Kapattık obsidyenle.
Aga olsun biz onları bir oklayalım da.
Vatana millete hayırlı olsun.
Bu lavukalar. Dostum agalardan umut iyi okçu değil sanırım.
Yayını bana ver istiyorsan indireyim sana geri vereyim.
Al aga. Nasıl vereceğim?
Q'ya basacaksın. Ama çabuk ol.
Dostum çabuk.
CTRL Q yap. CTRL Q yap.
Dostum 4 tane yeter.
Aga adam düştü.
Geldi mi?
Adam düştü.
Dostum agalardan Habo iyi oynuyor.
Diğerine vurdum da düşmedi.
Aga sana ok desteği sağlıyorum. Arkanda bir sürü 28 tane ok var.
Teşekkür ederim.
Dostum bu arada agalardan umut bir sürü blok alacak.
Dostum adam öldü.
Dostum ciddi misin lanet?
Al. Al.
Dostum bence kendine ok çekmelisin. Lanet iyi bir okçusun.
Ben onu yaptım aga.
Aga ortaya ben bir blok alıp ortaya gideceğim ya.
Tamam.
Sen biraz yatağımızı koru aga. Salak adam.
Ben iyi save'lerim ya. Diamond falan topla ama. Lazım yani.
Aga bu arada yatak blok gelmiyor bana neden?
Nasıl gelmiyor?
Bildiğin gelmiyor aga.
Aga yeteri kadar paran var mı?
Lan geliyormuş ama yok. 100, 200, 300 tane şey almışım.
Dostum epic.
<laughs> Dostum bu çok epik cidden. Keşke birazcık daha ok alsaydım. Dostum agalardan umut ortaya gidecek.
Dostum Diamond almadan gelmemelisin.
Şimdi 5 tane diamond alıp geleceğim.
Benim Ender Chest'te var bir iki tane Diamond. Ben de geliyorum aga ortaya. Bizim masaya zaten gelseler bir şey olmaz.
Aga bence diyorsun. Dostum bence kazma almalıyız.
Kazma var bende.
Diamond kazma.
He.
Of 8 tane.
Dostum çabuk geri gel.
Dostum bir tane daha. 9 oldu. Şimdi geri geliyor. Aman
Bende iki tane var. Bende iki tane var.
lanet nereden geleceğim? Ha, buradan geleceğim. Dostum agalardan Umut intihar görevine
Al aga. Al al buradan basabiliyorsun. Risk atma. Şuradaki üreticiden bas. Zırha basarsın aga.
nereye basacağım?
Bak üreticiye bas. Bak burada burada. Sağ tıkla buna.
Üretici mi?
Aynen. Oradan zırha bas.
Tuzaklar ejderha yenileme. Üretici. Bastım aga üreticiyi.
Üreticiye mi bastın? Aga zırha basacaktın. Neyse.
Ne oynuyorsunuz lan?
Bedwars aga. Şu anda bizim basede daha şey olacak Umut. Hızlı demir falan çıkacak.
Aga zırha basınca ne olacaktı?
Zırhımız koruması güçlenecek de.
Aa dostum bu kötü. O zaman
Dostum arkadan çok kötü bir ses geliyor.
dostum o sanırım Saru'dan geliyor bu arada.
Benim telefonum o benim ibne telefonu.
Aga Hamut büyülü şey alacak.
Dostum
Ne oldu?
ortada adamlarla kapışıyorum.
Aga bu nasıl obsidyen böyle lanet. Bu bildiğin end kumu.
Dostum adamın birini öldürmeyi başardım.
Dostum ben de lanet olası bir büyülü şey alacağım. Büyülü yay alacağım.
Adam tüm itemlerini attı. Aa kazandık.
Dostum kazandık.
Tamam tamam.
Lanet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki bölüm için 10 like istiyorum arkadaşlar. Bu doğru. Dostum kendimi böyle YouTuber gibi hissettim.
Dostum.
Dostum, <laughs> dostum arkadaşlara bir sözün var mı?
Samsunlara selam.
Dostum görüşürüz.
Arkadaşlar like atmayanı bulurum.
Dostum peace out.
Arasına sokayım. Adalar ulan. Eli titreyenin elini sikerim.